Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün bir tane yaş bulma hilesi buldum. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar evet, şimdi Mertcan'ın yaşını bulmaya çalışacağız değil mi Mertcan?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu mesela arkadaşlarınıza der, hava atarsınız dersiniz. Hadi sen ayak numaranı falan söyle diyeceğim ve senin yaşını bulacağız diyeceğim. Sonra bulacaksın ve ne kadar güzel olacak. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar onu buluyoruz. Mertcan'cığım ayak numaran kaç?
26.
20. Ah dur. Aa bir de tutması lazım. Hiç olmadı. Mertcan versene sileyim. Biraz tutması lazım. Ha, evet tutsan onu yapamadım. Tut, tahtayı tut böyle. 26. Arkadaşlar büyük yazıyorum güzel gözüksün diye. Sonra arkadaşlar iki tane sıfır ekliyoruz. Mertcan'cığım doğum yılın kaç?
2017.
Evet 2010, ah 2017. Şimdi bundan arkadaşlar çıkarıyoruz. Sıfırdan 7 çıkmaz. Komşuya gittik bir onu kaldık. Orası... <laughs> Ben şimdi dururum. Arkadaşlar ben bu çıkarma yapıp geleyim.